İsim cümlesi örnekleri. El medresetu kebiratun ve hadikatuha vasi'atun. Ebvabuha aliyetun ve fusuluha kethiratun. El medresetu darul ilmu ve thakafetu. El medresetu kebiratun. Okul büyüktür. Ve hadikatuha vasi'atun. Onun bahçesi geniştir. Ebvabuha aliyetun. Onun kapıları yüksektir. Ve fusuluha kethiratun. Onun sınıfları çoktur. El medresetu darul ilmu ve thakafetu. Okul ilim ve kültür yuvasıdır. El medresetu kebiratun. Okul büyüktür. Ve hadikatuha vasiatun. Onun bahçesi geniştir. Ebvabuha aliyetun. Onun kapıları yüksektir. Ve fusuluha kethiratun. Onun sınıfları çoktur. El medresetu darul ilmu ve thakafetu. Okul ilim ve kültür yuvasıdır.